Gebeliğin 16. haftası yaklaşık bebeğin boyunun 13 santime ulaştığı bir hafta olarak geçebilir. Bu 16. haftada bebeğin organlarındaki uyumsuzluklar artık ortadan kalkmış. Daha önceki haftalarda kollar bacaklardan daha uzunken artık bu haftada bacaklar kolları geçmeye ve daha uzun görünmeye başlayacaklardır. Artık kas yapıları güçlenmiş, daha hızlı hareket etmeye başlamışlardır. Bu hafta itibarıyla üçlü dörtlü test dediğimiz yine Down sendromu tarama testleri, anomali tarama testlerinin yapılmaya başladığı bir hafta olarak söyleyebiliriz. Bu dönemde anne ile bebek arasındaki iletişim de sosyal yönden başlamıştır. Anne adayı artık bu haftadan itibaren bebeğiyle sosyal bir iletişim kurabilir. Bebek annenin bu iletişimini anlayabilecek bir konuma gelmiştir bu hafta itibariyle. Gebeliğin 16. haftası yaklaşık bebeğin boyunun 13 santime ulaştığı bir hafta olarak geçebilir. Bu 16. haftada bebeğin organlarındaki uyumsuzluklar artık ortadan kalkmış. Daha önceki haftalarda kollar bacaklardan daha uzunken artık bu haftada bacaklar kolları geçmeye ve daha uzun görünmeye başlayacaklardır. Artık kas yapıları güçlenmiş, daha hızlı hareket etmeye başlamışlardır. Bu hafta itibarıyla üçlü dörtlü test dediğimiz yine Down sendromu tarama testleri, anomali tarama testlerinin yapılmaya başladığı bir hafta olarak söyleyebiliriz. Bu dönemde anne ile bebek arasındaki iletişim de sosyal yönden başlamıştır. Anne adayı artık bu haftadan itibaren bebeğiyle sosyal bir iletişim kurabilir. Bebek annenin bu iletişimini anlayabilecek bir konuma gelmiştir bu hafta itibariyle.